İyi günler arkadaşlar. Bugünlük dersimizde size toplu giriş çıkış eklemeyi anlatacağım. Toplu giriş çıkış ekleme nasıl yapılır? İlk önce giriş çıkış işlemlerine geliyoruz. Burada personellerimiz var arkadaşlar. Ya da programa yeniden girelim arkadaşlar. P D K S'den çift tıkladım. Giriş çıkış işlemlerimize geldik. Burada üç tane personelimiz var arkadaşlar. Şimdi e, bitiş tarihini seçiyorum. E, bir ile otuz, e, otuz bir arasında toplu giriş çıkış ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada kaç personelimiz varsa onlara ekler. Mesela Emel dedik. Emel'e ekler. E, enter, Escape yapıp enterladık. Hepsini ekler. Yani burada kaç personelimiz var? Şu anda üç personelimiz gözüküyor. üç personelimize e, toplu olarak giriş çıkış ekleyecekler arkadaşlar. Sağ tuş yapıyoruz arkadaşlar burada. Personele göre e, kayıt ekleme diyoruz arkadaşlar. Giriş tarihini seçiyoruz. Ayın biri dedik arkadaşlar. Çıkış tarihi de giriş tarihiyle aynı tarihi seçiyoruz arkadaşlar. Saat sıfır sekizde girer, on altıda çıkar. Kaç gün eklenecek diyor arkadaşlar. on beş gün boyunca ekle. Sadece devamsızlıklara ekle ne demek? Hafta tatili günlerini ekleme demek. Yani hafta tatili olan günlere giriş çıkış eklemeyecek demek. Kaydet butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bize diyor bu sıfır bir sıfır üç iki bin on altı ile on altı sıfır üç iki bin on altı arasına giriş çıkış eklenecektir. Evet diyoruz arkadaşlar. Daha sonra günlük puantaj yaptık arkadaşlar tekrardan. Görüldüğü gibi giriş çıkışlarımızı ekledi arkadaşlar. Buradan tekli bordrodan bakaraktan saat printer dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on beş gün boyunca giriş çıkışı ekledi ve saat ve ücretlerini de karşına yazdı. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.